Kemal Kılıçdaroğlu Akbelen'deki eylemcilere seslendi. 1921'den beri, affedersiniz 2021'den beri mücadele ediyorsunuz. 2019'dan beri mücadele ediyorsunuz. Bu yıl değişimleri neye bağlı efendim? Hani tarih bir kere yazılmadı mı?
Ya Kemal Kılıçdaroğlu bu tarz açıklamaları 2008'den beri, yani 2010'dan beri, yani 2012'den beri yapıyor zaten. O yüzden ben normal buluyorum. Hani ilk defa gerçekleşen bir şey değil. Gerçi manası açık da hani gitgellerin aradaki bağlantı 21, 2, 20, 2021, 2019 falan açıklandı ama şundan bahsetmek istiyorum. Yani bu konuşmaydan neyi kastediyor bu adam? 21'den beri bilmem 100 senedir, 2 senedir, 3 senedir, 4 senedir mücadele ediyorsun. Ne demek? Yani ben bundan şunu anlıyorum. Yani yıllardır uğraşıyorsunuz. Ne işe yaradı ki? Yani?
Doğru.
Uğraşıp uğraşıp duruyorsunuz. Bunu da şuna bağlıyorum. Kılıçdaroğlu'nun karakteri de örtüşüyor. Yani bu biliyorsunuz belki modern zamanların Gandhi'si diyeceğimiz bir insan. Bize hani bu tarz aktif mücadelelerin çok bir şey getirmeyeceğini gösteriyor, anlatıyor. Yani bunu çok uzun zamandır anlatıyor. Hatta bunu Gönül Fatih Bey de birkaç önceki programda bahsetmişti. Yani biraz teslimiyet sahibi olunması gerektiğini aslında bize biraz aktarıyor.
Burada ben lokasyona çok dikkat çekmek istiyorum. Akbelen'deki ak ifadesi hani bence bir daha çok memleket ziyareti ve bir siyasi görüş ziyareti olduğunu düşünüyorum ben. Yoksa mücadele vesaire bu adamın umurunda olsa bir kere aday olmaz. Her şeyden öte dönerken de protestocularla konuşmuyor oluşu tamamen bunu destekler nitelikte. Aynı zamanda ben şuna %100 eminim. Yani akşam 5 çayında Recep Tayyip Erdoğan ve Emine Erdoğan kendi arasında en büyük AK Partili kimdir diye konuşuyorken ikisinin gülerek Kılıçdaroğlu diye cevap vermiyorsa hiçbir şey bilmiyorum ben. Bu ülkedeki en büyük AK Partili Kılıçdaroğlu'dur.
Efendim bunlar çok ama ciddi iddialar. Yani siz Kılıçdaroğlu'nun AKP elen olduğu için yerin ismi oraya gittiğini söylüyorsunuz.
Ciddi ithamlar.
Ak olduğu için. Akbelen. Hani efendim bu hani
AKP'ye elen şey.
AKP ilan işte efendim yani anlaşılıyor yani.
yani
AKP'ye.
Evet.
bunlar siyasi mesajlar. Bakın hepsini ben açıklamayayım yani. Ya bana şu anda AK Parti top list yaptırmayın şimdi. Birinci sırada Kılıçdaroğlu, ikinci sırada Erdoğan, üçüncü sırada Abdullah Gül, yani dördüncü sırada Emine Erdoğan, beşinci sırada hani Bülent Arınç falan geliyor. Hani kurucu isimler falan hikaye. Ya rica ediyorum konuşturmayın beni şimdi burada.
Buradan sırası geldiğine göre Abdullah Gül'e <laughs> biri selam yolladı.
<laughs>
Yer İstanbul Arnavutköy kendi can güvenliği nedeniyle yasaklanmasına rağmen ısrarla denize girmeye çalışan bir vatandaş can kurtaranlar tarafından dövüldü.
Adamlar
Ben şu çok takdir edilesi bir hareket.
hı hı.
Yani özür dilerim bölüyorum ama gerçekten bu kendimi ifade etmesem duramam. Can kurtaranlar tam bir görev insanı. Tam bir üstüne düşeni yapıyor. Adamı öldüresiye dövmek pahasına gerçekten can kurtarıyorlar. Yani ben bu performansı çok ciddi takdir ediyorum. Kendi can güvenliği falan orada vatandaşın umurunda olmayabilir. Bazen az önce de bahsettik. İnsan gaflete kapılır. Yani bu sıcaklarda diyebilir ben serinlemek istiyorum. Acil denize girmem lazım. Dalgaları göz ardı edebilir. Ama bu noktada can kurtaran gerçekten ne pahasına olursa olsun o insanın canını kurtarmak adına belki bir hafta hastanede bile yatırabilir. Ama günün sonunda o insan yaşıyor olduysa bu görevini doğru yaptığı anlamına geliyor.
Şimdi bu çok subjektif bir olay. Ve yorumlar da çok subjektif oluyor. Şimdi ben burada size bir şey soracağım. Yüzmeyi biliyor musunuz?
Evet.
Çok şükür.
Elhamdülillah.
Peki yüzmeyi biliyorsunuz diye denize girdiğiniz zaman can güvenliğiniz tehlikeye girmiyor mu?
Geliyor tabii.
Her zaman bir risk vardır yani. Kime göre ki kendi can güvenliğin yasaklanmış?
Şimdi
Yani adam canını kaybedeceğini bilse girmez zaten.
Ya diyorsunuz ki yani adamlar belki kimseyi sokmuyordur yani.
Böyle.
Bu adam için.
Abi şimdi bakın ben daha önce yüzmeye gittim.
Hı.
Orada can güvenlikleri vardı. Bunların şimdi şey oldukları, sorumlu oldukları bir alan oluyor. O alanın birkaç metre dışında bile yüzseniz hemen size diyorlar ki gel içeri, ne yapıyorsun sen? Atlıyorlar ATV'lerle böyle etrafını çeviriyorlar falan böyle. İşte değişik değişik hareketler, ıslıklar çalmalar falan filan. Ondan sonra sizi böyle oranın kralı böyle şey yapıyor, bağıra çağıra yan tarafa geçiyor. Yok ne bir beyefendi geçer misiniz falan yok. Ne işin var orada, çık oradan falan filan. Ondan sonra bir kere girersin, iki kere girersin. Üçüncü de senin can güvenliğin tehlikedeydi. Çık artık diye dayak yersin işte.
Bir kişi de dövmüyorlar. Fotoğrafta gördüğünüz üzere en az 4 kişiler. Yani ayıptır, günahtır, terbiyesizliktir, adilidir, şerefsizliktir bunu yapmak. Adam
Yani söylemedim ama haklısın.
yani gerekirse boğulsun ya.
Şimdi Kılıçdaroğlu'da yine gördüm, kusura bakmayın yani bu saçma sapan bir örnek vereceğim ama o zaman Erdoğan'a şey mi deseydi hani ülkeyi batıracağı kadar batırsın biz bir yerden alırız. Hani biraz öngörülü olmak lazım yani.
Yani öyle.
Böyle dediği için zaten şu an bu haldeyiz görüyorsunuz maalesef yani.
Zaten, evet.
Efendim neyi varmış hali bizde elhamdülillah.
Ne o?
Zilmedi ezanım susmadı lütfen ya.
Tabii.
Evet.
Bayrak ezan hocam yani ekmek Bursa'da 10 lira oldu hani onu bir söyleyeyim.
Yani bak Kılıçdaroğlu tabii ki
Bayrak ezan susmadı Allah'tan.
Elhamdülillah.
ekmek 10 lira oldu ama asgari ücrette uçuyor yani.
Ya tabii canım.
Şimdi
Yani
11'e dayandı yani. Arkadaşlar dünyanın hiçbirinde asgari ücret.
10 bini geçti efendim, yanlış rica ederim.
Oo. Bakın
11.400 402 hatta.
yani dünyanın hangi ülkesinde asgari ücret 11 bin ya? Lütfen. Almanya'da 1500-1600 aldı mı alnına öpüp koyuyor adam lütfen.
hocam Almanya geçin, Afganistan'da bile o kadar değil.
Değil.
Evet.
Değil yani.
Ve aldığım duyumlara göre Taliban üyeleri 60 taşa çalışıyormuş.
Dünyanın
Hani ticari olarak kullanıldığı için para mara yok.
mesela yani dünya standartlarına çıkmış bir ülke Afganistan. Ona rağmen değil yani lütfen. Haksızlık etmeyelim ülkemize.
Efendim siz bu araştırmalarınızı hangi kaynaktan yapıyorsunuz acaba? Ben biraz <laughs> gerçekten düşünmeye başladım da yani.
Ya bence Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha iyi bir kaynak olamaz. Belki ondan alıyorlar haberleri.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun
Yani
Ya burada
ben ilgi alanının Hindistan olduğunu düşünüyorum. Geldiği kökenle dayalı olarak.
Afgan haber okuyor olabilir diye tahmin ediyorum.
değil İslam diye bir Twitter hesabı var. Takip etmenizi tavsiye ederim şiddetle.
Tanıyorum, tanıyorum.
Evet, çok müthiş tarafsız haber yapar yani.
evet, sıradaki haberimiz Kemal Kılıçdaroğlu oyu düşen AK Parti ama tartışılan parti CHP oldu.
Sen başkası konuşsun.
Yine prof dersini vermiş yani. Ama kim anlar bilmiyorum. Hani şu cümlenin niye yanlış ben bunu anlamıyorum.
Laftan anlayan anlar.
Yani bu adam hani tamamen somut gerçeklerle konuşuyor. Tamamen oy düşen AKP ama tartışılan CHP oldu. Adam buna bir tepki bile koymamış. Adam artık mücadeleyi bırakmış.
Yani.
Olayı söylüyor, sonra çekiliyor. Bu kadar.
Ya